MSÜ'ye girmeli miyiz, girmemeli miyiz, girsek ne olur? Askeri bir okul düşünmüyorum ben, nereden çıktı bu MSÜ? Hem TYT'nin aynısı gibi olacakmış diyorlar. Bilinçsel Yayınları Rehberlik Servisinden merhaba. Ben Suat. Sınav başvuruları başladı. MSÜ ile başladı. Milli Savunma Üniversitesi sınavı başvurularıyla bir kısım öğrenciler için heyecanlı günler başladı. 11 Ocak, 11 Şubat'ta da YKS başvuruları başlayacak. Şimdi ilk kez sisteme kaydını yaptıracak olan adaylar var. MSÜ'ye girmeli miyiz, girmemeli miyiz, girsek ne olur? Askeri bir okul düşünmüyorum ben, nereden çıktı bu MSÜ? Hem TYT'nin aynısı gibi olacakmış diyorlar. İyi mi olur acaba, kötü mü olur? Kendimizi denesek iyi mi olur? Yoksa moralimiz mi bozulur? Aslında MSÜ konuşulması gereken bir sınav sevgili dostum. O nedenle bu videoyu çekiyoruz. Aklında pek çok soru olabilir. MSÜ'ye girsem ne olur, girmesem ne olur? Askeri bir okul düşünmüyorum. Hocam girmek istemeyenlerin aklına düşürüyorsunuz. Askeri bir kariyer yokken birden MSÜ'ye girecek ve askeri okul kontenjanlarını dolduracak diyenler oluyor. Öncelikle hemen onu söyleyeyim. Yani kimsenin hakkına, hukukuna girildiği yok aslında. MSÜ bir çağrı sınavı sevgili dostum. Yani TYT, AYT girmeden, orada da belli puanları almadan bu sınava girenlerin bile birçoğunun elendiği bir sınav. O nedenle rahat olmakta fayda var MSÜ'de. TYT ve AYT'den bağımsız da değerlendirilmiyor. Bu dediğim gibi bir çağrı sınavı. Peki hocam bu sınav ne işe yarayacak teorik olarak? Ben bu sınava neden girmeliyim? Sana aslında önemli bir uyarıda bulunuyorum. Önemli bir hatırlatmada bulunuyorum. 12. sınıftaysan, mezunsan, 1-2 yıllık bir mezunsan, YKS ile ilgili başa çıkmakta zorlandığın bir kaygın varsa aslında MSÜ harika bir fırsat sevgili dostum. Kaygını rehabilite edebilmen için, tolere edebilmen için, tutarlı bir dengeli bir hale getirebilmen için MSÜ güzel bir fırsat. Ben öğrencilerimizin tamamının girmesini öneriyorum. Aslında en azından bu videonun önerdiği öğrencilere önermiş oluyorum. Neden? Çünkü bana kalırsa MSÜ'nün en güçlü yanlarından bir tanesi ÖSYM eliyle hazırlanmış bir sınav olması, YKS'den birkaç ay önce yapılabilecek sağlam bir prova olması ama en önemlisi şu, gerçek bir okulda, gerçek bir mekanda, gerçek bir sınıfta, gerçek bir ÖSYM organizasyonuyla, gerçek bir polis aramasıyla, gerçek bir gözetmenle, gerçek bir ÖSYM kitapçığıyla karşı karşıya kalma fırsatı bulabildiğin bir sınav. Şahane bir simülasyon aslında, askeri bir okul düşünmüyorsan bile. Burada bir psikolojik testten bahsetmeliyim. Uçak kazası yaşayan insanlarla ilgili yapılan bir çalışmada uçak kazası yaşıyor bu insanlar ve kurtuluyorlar bu kazadan, sağ olarak kurtuluyorlar. Bu insanlara sorulduğu zaman uçak kazası ile ilgili önceden Uçağa bindiklerinde hemen her defasında olası bir kaza durumunda ne yaparım da kurtulurum, nasıl hareket edersem kurtulurum gibi zihinsel bir takım provalar yaptıklarını söylüyorlar. Yani aslında bir olası uçak kazasını simüle ediyor zihninde. Bununla ilgili bir imajinasyon çalışması yapıyor. Ben MSÜ'ye gireceksem aslında bununla ilgili bir YKS'ye gireceksem MSÜ güzel bir imajinasyon çalışması olabilir sevgili dostum. Peki MSÜ'nün en önemli avantajı ne? Şimdi bunu en sona sakladım. MSÜ'nün en önemli avantajı şu sevgili dostum. Şahane bir öykü var. Genç Cevval Cabbar Atakan bir devden bahsediliyor ve bu dev kötü de bir dev. Tabii gençliğine güveniyor ve hikaye bu ya, hani çevre illerdeki, şehirlerdeki herkese böyle bağırıyor, çağırıyor, zarar veriyor. Derken yakın illerden bir tanesindeki bir dev bu genç devle iletişim kurabilmek için, hani tecrübeli de bir dev bu abimiz. Ona bir mektup yazıyor. Hani namını duydum, bak işte itibar gören bir devmişsin, güzel şeyler yapıyormuşsun falan diye. Bu genç devi övüyor. Fakat genç dev tabii daha tecrübeli bir devden böyle bir mektup gelince küstahlık yapıyor ve çok çirkin bir ifadeyle bu yaşlı ve tecrübeli deve karşılık veriyor. Senin de canını okuyacağım vesaire diye. Yaşlı deve karşılık verince tabii tecrübeli dev bu mektubu bir alıyor. Diyor ki ya bu daha dünkü dev nasıl böyle şımarık hareketler yapıyor? Ve bir hışımla, bir öfkeyle yaşadığı şehirden kalkıyor o ve genç devin şehrine gidiyor. Şehre girerken öyle gümbürtü çıkarıyor ki yaşlı dev paramparça edecek besbelli. Çünkü çok öfkeli. Genç devin karısı bu gümbürtü ne ola ki diye baktığında bir de bakıyor ki yan şehirden çok öfkeli bir dev geliyor ve kocasını parça pinçik edecek. Hemen kocasına diyor ki sen şu yatağa yatıver. Bak bu dev geliyor bizi diyor perişan edecek, sen şu yatağa yatıver. Ben çocuk uyuyor derim. Bir yalan bulurum, bu devi gönderirim buradan diyor. Ve genç dev, o küstahlık yapan, şımarıklık yapan dev yatağa yatıyor, bir çocuk gibi uyumaya başlıyor. Uyuyor numarası yapıyor. Tabii yaşlı dev şehre gelince genç devin evine geliyor, karısını görüyor. Diyor ki kocan nerede, onu parçalayacağım. Kadın diyor ki sessiz ol, çocuk uyuyor. Ve yatağı gösteriyor kadın. Yaşlı dev bir bakıyor, o yatakta böyle kocaman devasa iki ayak. Çocuk mu bu diyor. Kadın diyor ki evet çocuk. Ve o esnada yaşlı dev ürperdiğini hissediyor. İçinden şöyle söylüyor. Diyor ki çocuğu buysa babası kim bilir nedir, ne kadardır acaba diyor. Ve özür dilerim hanımefendi diyor, çocuğu hiç uyandırmayalım, gerisin geri yaşadığı şehre dönüyor. YKS'nin ve MSÜ'nün aslında bence şahane bir kıyaslaması bu sevgili dostum. YKS öğrencilere kaygı yaratma anlamında müthiş ihtişamlı, müthiş görkemli bir sınav olarak sunuluyor. Bunda medyanın da etkisi çok olabiliyor. Anne babaların etkisi, okulların, dershanelerin etkisi çok yoğun olabiliyor. Fakat MSÜ'ye girdiğinde öğrenci karşısına böyle bir şey çıkacağını zannediyor. Ya işte yavrusu buysa, çocuğu buysa babası kim bilir ne kadar büyüktür. MSÜ buysa kim bilir YKS ne kadar büyüktür gibi bir algıya sahip olacağını düşünüyor. Oysa tam tersi oluyor sevgili dostum. Bu MSÜ'de elde ettiğin şahane fırsat TYT'yi, YKS'yi olabilen en normal seviyeye çekiyor. Öğrencilerin %90'ı şunu söylüyor. Ya evet aslında kafamda büyüttüğüm kadar yokmuş hocam. Çünkü 18 Haziran'da TYT girdiğinde şunu söylemiş olacaksın. Ben Mart ayında MSÜ'ye girmiştim. TYT'de ne olduğunu gördüm. Çünkü öğrencilerin önemli bir kısmı bir sınav kaygısı yaşıyorsa bu kaygıyı TYT'nin olduğu gün yaşıyor sevgili dostum, bunu unutma. Çünkü TYT'ye girdiğinde canını çok sıkan bir deneyim yaşadığında bunu ilk kez yaşıyorsa eğer tolere etmesi kolay olmayabiliyor. Ama bir MSÜ deneyimi varsa, kaygısını MSÜ'de başa çıkılabilir hale getirdiyse 18 Haziran'daki TYT'de daha rahat ediyor. Bunu unutmadan MSÜ ile ilgili başvuru yapmalı mısın, yapmamalı mısın, başvurmalı mısın, vurmamalı mısın? Bununla ilgili bir karar vermeni öneririm. Bu konuda konuşmak istersen videonun altına lütfen yorumlarını yaz. Kanalımıza abone unutma ve bir video geleneği başlatalım istedim. Bilinçsel Yayınları motivasyon kartlarımız var bizim. Buradan şimdi bir kart çekeceğim. Ali, en üstteki kartı çekiyorum. Bakalım ne çıkacak. İnşallah MSÜ ile ilgili bir şey olur. Edmund Burke, güzel bir söz. Asla umutsuzluğa düşmeyin ama eğer düşerseniz umutsuzca çalışmaya devam edin. MSÜ ile direkt ilgisi yok ama harika bir söz. Asla umutsuzluğa düşmeyin ama eğer düşerseniz umutsuzca çalışmaya devam edin. Çalışmaya devam et. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.